Merhabalar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Evimin işlerini anca yaptım. Ocağa da yemek koydum. Şimdi o biraz kavrulsun. Şimdi sanki bugün çok mu sıcak var? Ya da ben daha dışarı çıkmadığım için haberim mi yok bilmiyorum. Çocuklara bakar mısınız? Az önce hepsi sıra sıraydı. Tarçın, soğuk var. Ay sıcak, soğuk dedim. Sıcak var mı annem? Çok mu sıcak? Hadi canım. Bakayım. <laughs> Hele iki tanesi nerede? Onu göstereyim arkadaşlar size. Bakın nereye yatmışlar. Sıra sıra. Ahların içine girmişler gölgeye. Demek ki zannedersem orası diğer gölgelerden daha serin herhalde. Tabii şu duvar dibi nemli olduğu için fazla güneş görmeyince. Hele bir bakın şunları hele. Hele bir bakın hele. Korkma korkma. Brandayı rüzgar sarladı. Niye korkuyor? Kızım. Heh. Bu da bana ameliyat yerini gösteriyor. Dikişlerini gösteriyor bana. Tamam kızım, ameliyat olmuşsun. Tamam biliyorum kızım. Heh, biliyorum ben kızım. Heh. Tamam. İyileşecek benim kızım. Çok geçmiş olsun değil mi kızım? Heh. Burası serin şimdi değil mi? Ben de geleyim mi? Kahve yapayım mı size? Köpüklü köpüklü bir kahve yapayım mı? İster misiniz? Beraber içelim mi? He? Çok Ömer, sen de istiyor musun kahve? Kahve istiyor mu? Keyif kahvesi he? Hadi ben gidiyorum. Siz yatın o zaman, tamam mı? Keyifçiler. Şöyle arkadaşlar her yerde mor mor çiçekler açmış. Şu e, mezarların üzerinde olan çiçekten. Biz susam derdik ama bilmiyorum gerçek ismini. Belki de bir ismi vardır mutlaka da. Biz de susam derlerdi. Bilmiyorum valla doğru mudur değil midir? Bilenleriniz varsa yazabilir. Ben çünkü bilmiyorum. Niye yalan söyleyeyim. Şöyle gidelim bakalım. Tarçın. Çok sıcak var mı oğlum? He? Ben yeni çıktım daha hissetmedim ama. Var mı anne kurban? Annem. Sıcak var mı? Hadi canım. Sen nereden anladın? Kuyruğun var der gibi duruyor. Kafanda yok der gibi duruyor. Nasıl oluyor? <laughs> Senin var ya o ağzını yüzünü kırarım. Kırarım o ağzını. O ağzını. Seni var ya seni. Seni bal böceği seni. Seni bal böceği. Heh. Keyfe bak ya. Tırnamıyor bile beni. Şöyle her yer çiçek arkadaşlar. Tabii burada çöplerimizi görmeyin. Onları toparlayacağım, yakacağım. Etrafta hala çöp çöp bir şeyler var. Şimdi şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Ay bezelyelerim falan hep lahanalar buruşmuş.